Dur. Aha telefon çalıyor, dur. Aa annen arıyor galiba. Dur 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 geliyorum. Geliyorum geliyorum. Alo.
Hey, hope things are going well at home.
Memo, ne
Efendim.
I am stuck in traffic and
yapıyorsun?
Çocuğa bakıyorum sen. Lan mutfak yanıyor.
required.
Kapat telefonu, kapat, mutfak yanıyor, kapat. Allah'ım. Ya lan bunlar kim? Allah'ım siz mi yaktınız lan, git lan buradan. Allah'ım neredesin sen? Gel buraya. Allah'ım. Allah'ın cezası bu bebek. Pis katil Maho'dan ne farkın var? Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Babylirious oynuyoruz. Bugün ona bakıcılık yapacağız. Hep Mahmut'a baka baka bir hal olmuştuk. Çok tavsiye ettiniz, çok istediniz. Kız kardeşine bakacağız bugün. Kız kardeşi biraz daha.
Merhaba.
Ee, merhaba.
Aa, öyle bakma bana.
E, sen konuşabiliyor musun?
Tabii ki konuşuyorum.
Ee, sen Mahmut gibi şeytan değilsin değil mi?
Yo, ben çok akıllıyım. Bak görürsün, seni süsleyeceğim.
He tamam, bak bunu duyduğuma çok sevindim arkadaşlar. Biliyorsunuz Mahmut başımıza çok büyük belalar açıyor. Çok şeytan bir çocuk. Ay senin adın ne?
Ben Safinaz.
Aa Safinaz mısın sen?
Ama Safinaz'ım ama bak benim bir tane böyle güzellik maskem var.
Saf... He?
Üstünde kalpleri var. O kadar tatlı.
Nerede?
Yukarıda odada olması lazım, evet.
Üst katta mı? Hangi odada?
Git de getir.
Tamam getiriyorum hemen.
Hadi.
Dur getiriyorum. İlk odada mı?
İlk odada, ilk odada.
Tamam. Arkadaşlar bu arada aha, maskeyi de bulduk. Aha hapşurdu galiba Safinaz.
Hastayım ya.
Arkadaşlar kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Hemen Safinaz'ım direkt takıyor muyuz bunu?
Tak tak. Oo, çok güzel oldum.
Aa, Safinaz sen şeytan gibi bir şey oldun ya.
Hayır, çok güzel oldum. Bak göreceksin.
Bence şeytan oldu. Neyse şimdi sen acıktın mı? Dur sen.
<laughs>
Senden mi çıktı o ses?
Hayır.
Tamam. Sen acıktın mı? Sana mama getireyim.
Evet.
Dur hemen mama getiriyorum sana Safinaz'cığım.
Hadi getir. Süt istiyorum.
Şimdi tamam süt getiriyorum sana. Dur dolabımızı da kapatalım. Buraya da iyi ki annengil hazırlamış sütünü koymuş. Yoksa ben süt hazırlamayı asla bilmem ki yani nereden?
Aa, ver hadi, ver ver, boş yapma.
E, nereden içeceksin? Boş yapma mı?
Ver ya, ağzımdan içeceğim.
Dur al.
Oo.
Oha maske nasıl güldü? Ay sen gene hapşurdun ya.
Oo, ben çok hastayım ya. Altıma da sıçtım zaten.
Safinaz alttan sıçıyorsun üstten hapşırıyorsun. Ne yapıyorsun abicim sen?
Hastayım hasta.
Maske seni hapşırtıyor olmasın? Tamam otur hadi şöyle.
Yok yok. Maske benim güzellik maskem.
Sizin bu Mahmut'la eviniz aynı mı ya?
Mahmut benim sevgilim ya.
Ma Sevgilin mi kardeşin değil mi o senin?
Söyle, söyleme sakın kimseye. Hayır, benim sevgilim oluyor.
Ben nasıl bir ailenin içine düştüm ya? Gel Allah belanı vermeyin.
Beşikte.
Safi?
Ne oldu?
Bu sen misin?
Yo.
Bu kim?
Bilmiyorum, onu tanımıyorum ben. Kim o?
Lan oyuncağın gözleri kapanıyor Allah.
Ha.
Neredesin Safi?
Ya gelsene ya.
Ne? Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Oo. Aha.
Safi nasıl tavanda mı uçuyorsun kızım sen?
Ben ne yaptım biliyor musun? O maske beni böyle havaya uçuruyor.
Ne? Kız sen tak dedin bana.
Ama işte böyle sihirle yapıyor bana.
Ay gel götünde bok var, tavanı kirleteceksin gel.
Aa, çok güzel oldum şimdi.
Ay ne yapacağız şimdi?
Aha. Hadi istediğini yapabilirsin bana. Hatta bir tane öpsene beni.
Yok ay uzak uzak ol benden, getirip seni yatıracağım dur.
Ya baksana ne kadar güzelim ya.
Dur. Yok yatıracağım seni gel. Ay.
Ee, ne Ne kadar nazlı bir oğlansın.
Yat sus. Yat hadi yat.
Sen sus.
Tamam. Tamam dur. Dur ayıcığını da vereyim al. Al ayınla uyu al.
Ay istemem, seni istiyorum.
Ne istiyorsun lan?
Seni seni.
Ya yürü oradan. Hadi ışığını da kapatayım.
Ne lanı ya, ben kızım ya.
Yürü. Yürü. Tamam uyu. Uyu.
Ya gelseydin beraber uyurduk.
Burada ne varmış ya? Burada ne varmış ya? Al işte lan burada da The Baby in Yellow oynuyorlar. Mahmut'la oynuyorlar lan burada da. Bu bilgisayar kimin? Aha ben oturdum. Dur birazcık ben oynayayım bari. Oynayayım. Aha. Safo.
Evet.
Kız niye ağlıyorsun? Dur geldim dur.
Aha, hadi gel gel ya.
Allah belanı ver.
C, korktun mu? Korktun mu?
Lan bu oyuncak ne ya?
Çok güzel olmamış mıyım ya?
Az önce daha küçük. Lan Safi neredesin?
Gel gel sesime gel.
Sesine mi geleyim dur. Aşağıda mısın?
Gel gel. Yakışıklım gelsene gelsene.
Safinaz neredesin?
Ara bul beni.
Aha buradasın. Sen de mi Turuncu T V'yi izliyorsun?
Evet.
Gel hadi gel.
Çok sıkıcı ama izliyorum.
Ay tamam gel Safinaz. Ya siz niye böylesiniz? Ha, acıktın mı sen?
Neyimiz var?
Ha? Ne bileyim.
Bizim bir şeyimiz yok.
Kız sizin evde sürekli yangın mı çıkıyor? Mutfakta yangın söndürücünün ne işi var?
Evet. Evet, bu evde her yer yanıyor.
Ay ana değişik. Sizin bu dolap bozuk mu ya? Niye böyle ses çıkartıyor ya? Neyse dur.
Sen ne diyorsun?
Tamam gel hadi gel gel. Ya ne bileyim karnım acıktı, bir şeyler yemek istedim de hiçbir şey. Aa, ay, kafanı vurdum kusura bakma.
Allah oy.
Ay tamam tamam kusura bakma benim hatam.
Of ya.
Benim hatam.
Kafamı yardın.
Tamam hadi yatıracağım seni, yatıracağım. Ay ay a kafanı özür <laughs> özür dilerim.
Ay bir daha vurdun. Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ay.
Ne şaşkın bir çocuksun.
Kız bu be bu bebeğin özelliği ne?
O benim çok sevdiğim oyuncağım.
Al, al yanında da boğula boğula ölürsün inşallah.
Ver.
Hadi hadi iyi geceler Safinazcığım. Hadi iyi geceler abicim.
Aa, görüşürüz.
Ben ben birazcık daha oyun oynayayım dur. Şöyle. Ay Maho'yu zaten yakında hiç sevmiyordum. Şimdi bilgisayarda işkence edeceğim ona.
Umut.
Mahmut.
Ne?
Ay uyudum galiba. Aha iki saat sonra diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın lütfen. Hadi devam edelim. Mahmut'la yeterince oynadık zaten. Ay kapıyı da kapatmışım. Dur. Safinaz uyanmadı inşallah. Dur bir, birazcık gideyim de aşağıda bir şeyler yiyeyim ya. Allah'ım. Ha! Safinaz ne ara geldin buraya?
Günaydın. Ya çok sıkıldım yatakta. Şu şapşik de beni, beni uyutmadı gitti o ya.
Bu puştun ne işi var? Ben bunu yapacağımı bilirim şimdi. Açıldı klozet. Kız klozeti kim bantladı?
Hata edersin.
Ay dur tamam tamam. Dış, dış kapı açık mı?
Yapma.
Dur bakayım dış kapı açık mı?
Atma.
Dış kapı da kapalı. Allah'ım ben bundan nasıl kurtulurum böyle?
Götürme. Fırına da sokma.
Sus sus.
Patlatırım.
Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok dur.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Gel buraya. Sen ne ara indin aşağı? Sen nasıl indin bakayım televizyona?
Sıkıldım ya.
Otur şuraya. Tamam sana mama getireyim mi?
Of. Çok sıkıcısın sen.
Ya ben bakıcıyım. Seni eğlendirmek için burada değilim ki. Seni doyurmak, beslemek, altını götünü temizlemek.
İstemiyorum ben ya.
Ya. <laughs> Ay. Ay.
İyi, iyi, korktun mu?
Allah'ım bu ne?
Korktun mu? O benim arkadaşım.
Yok korkmadım. Sence korkmadın mı?
Yok korkma.
Dur.
Çok akıllıdır. Çok sevimlidir.
Allah'ım bu mu akıllı?
Evet.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Aç aç kapıyı aç.
Ay git. Ay. Dur git.
Niye atıyorsun ya?
Allah'ın cezası.
Niye atıyorsun? Ne kadar böyle işkenceci bir çocuksun ya.
Ay tipe bak, gözleri parlıyor.
Ver sütümü, boş yapma ya.
İç zıkkım lan. Ay. Bu ne böyle ya?
O çok sevimli bir şey.
Lan bunu şeytan pazarından mı aldınız? Nereden aldınız?
O biraz biraz sen böyle onunla oynasan.
Ay şeytanın oyuncağı gibi. Oynamayacağım, yürü. Senin altını değiştirme vakti.
Ee, sıçacağım işte.
Gene sıçtın, gene sıçtın. Hep sıçıyorsun zaten ya. Hep sıçıyorsun.
Sıçacağım, sen de temizle.
Allah belanı ver. Lan pislik. Pislik rakun gel buraya. Gel buraya.
Kaç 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 kaç.
Tilki misin? Rakun musun sen? Gel buraya.
Kaç.
Lan nereye gittin? Ana.
Ne oldu Umut?
Işık kapandı.
Gelsene yakışıklı.
Burada mısın? Allah. Allah bismillah.
Gel gel.
Neredesin?
Gel, her yerdeyim.
Allah'ım pis rakun neredesin?
Seni görebiliyorum Umut.
Pis rakun nereye gitti ya, burada mı?
Ben seni görüyorum.
Oğlum ben seni görmüyorum.
E, görmen lazım.
Ne, kapının arkasında mısın?
Hayır.
Yatağın altında. Aa ma şey yatağın altında dur. Ay dur. Aa, Allah belanı.
Aa, korktun mu be?
Altıma sıçtım. Korktun mu ne demek?
Ay gel de bezini değiştireyim o zaman. <laughs> Evet komik.
Çok mu komik? Ay bu şeytan gene burada.
<laughs> Hep ben mi altıma sıçacağım?
Ay pis Safinaz gel buraya. Git yatma.
Ne oldu? Yine mi korktun?
Arkadaşlar gördünüz mü?
Yine korktun mu?
Ay. Lan senin Maho'dan farkın ne? Sen de şeytansın, Maho da şeytan.
Bak. Hayır, ben daha güzelim.
Sen mi güzelsin?
Evet.
Senin yanındaki rakun var ya, çok çirkin.
Değil.
İğrenç.
İşte bile.
E.
E gel bir kere öpeyim diyorum sana.
Yat buraya. Ya yürü git. Yat.
Öptürmüyorsun.
Ay iğrenç çocuk.
Gel de öpeyim.
Gidin birazcık daha Maho ile oyun oynayayım dur. Niye oynayamıyorum ya? Ya sen şapşik gene mi oyuncağını istiyorsun sen?
Evet.
Al. Al. Lan cezası. Al yürü.
Aa, bana neler sayıyor ya.
Ya bak ben beni sinir etme, döverim seni ha.
Bak çakileşirim ha.
Abi, tamam tamam şaka yaptım şaka yaptım tamam. Gideyim Mahmut'la oyun oynayayım dur.
Akıllı ol.
Ya Maho da beni oynatmıyor ya, gideyim televizyon izleyeyim. Neyse şu kapıyı da kapatayım.
Allah Allah. Üf, çok sıkıcısın.
Ay o pis rakun burada mı?
Eğlenelim mi biraz seninle?
Eğlenmeyelim.
Eğlenelim.
Ay kapıyı da kapatayım da arkadaşlar pis rakun beni korkutmaya başladı. Neyse geleyim de biraz turuncu
<laughs>
Allah'ım. Uyumak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın lütfen. Aa, ne oldu? Galiba çıkış son geceye geldik arkadaşlar. Artık maaşımı alıp gitmek istiyorum. Aha ağlıyor. Geliyorum lan geliyorum.
Çabuk gel.
Geliyorum geliyorum Safinaz.
Bana lan deme ya.
Tamam özür dilerim abicim, tamam geldim. Safinazcığım gel.
Ben kızım.
Gel, ne istiyorsun sen şimdi?
Hadi eğlenelim.
Bu bebek gene burada. Tamam.
Oynayalım.
Ne istiyorsun?
Oynayalım biraz.
Ne oynayalım mı, ne oynayalım? Lan gitsene bebek.
Evet.
Lan gitsene lan, lan git lan.
Ya gelmez ya gelmez.
Allah'ın cezası. Sen ne istiyorsun, ben şimdi anlamadım.
Ben mi?
Ha?
Canın ne istiyorsa onu yapabilirsin bana.
Dur. Aha telefon çalıyor, dur. Aa annen arıyor galiba. Dur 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 geliyorum. Geliyorum geliyorum. Alo.
Hey, hope things are going well at home.
Umut. Efendim. Ne yapıyorsun?
I am stuck in traffic and
Çocuğa bakıyorum sen. Lan mutfak yanıyor.
required.
Kapat telefonu, kapat, mutfak yanıyor, kapat. Allah'ım. Ya lan bunlar kim? Allah'ım siz mi yaktınız lan, git lan buradan. Allah'ın cezası oyuncak, git git.
Onlar benimkiler.
Allah'ım. Allah'ım mutfak yanıyor. Dur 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 dur. Anam mutfak yandı lan, maaşımı kaybettim ya.
Umut. Umut bak anlaşalım.
Ana.
Umut.
Efendim?
Bir tane öpeyim mi?
Bu bebeğin ne işi var? Bu ayının ne? Bu mu yaktı burayı?
Aa, bebeğimi mi yaktın sen benim?
Ben yapmadım.
Sen yaptın.
Ben bu mutfağın hesabını nasıl vereceğim annene?
Sen attın ona.
Ay, ne?
Çok sinirleniyorum.
Tamam dur getiriyorum, sinirlenme dur. Ağlama lan ağlama, dur getirdim.
Aha.
Ay. Ha, Allah belanı vermesin.
Ay korktun mu ya? Ya baksana diyorum gel anlaşalım.
Allah'ım, Allah'ım burası ne böyle?
Bunlardan çok olacak daha.
Allah'ım. Dur. Allah'ım burası tabanca. Ah balyoz, balyoz. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya, seni döveceğim.
Ne yapacağım balyozu ya?
Gel buraya. Allah'ın cezası, gel buraya.
Aha.
Al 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 al. Hepinizi. Aa bebek. Al.
Aha.
Neredesin sen? Neredesin sen bebek? Seni döveceğim kız. Seni döveceğim. Gel buraya.
Gel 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 gelsene gelsene gelsene.
Gel buraya. Ya bütün bütün arkadaşlarını döveceğim senin. Gel buraya. Gel buraya.
Oo.
Allah'ım. Gel buraya. Allah'ın cezası bebek. Gel buraya.
Öldürdükçe çoğalırız.
Gel buraya. Gel buraya. Neredesin sen? Gel buraya. Allah'ım. Allah'ın cezası bebek. Pis katil. Maho'dan ne farkın var senin? Gel buraya.
Ne yapıyorsun ya?
Evin her tarafına mum, mum koymuş bir de.
Ayin yapıyordum ben ya.
Vuramıyorum bebek. Bebeğe de vurulmuyor. Neyse.
Allah Allah.
Ay.
Azıcık ayin de yaptırmadı.
Lan kanepeyi bile kırmışsın, böyle ayin mi olur? Bu mumları kim toplayacak?
Oho, evin haline bak. <laughs> Sen.
Ay. Yürü eşek sıpası.
Yoksa sana para vermeyecekler.
Ya ne parası, yürü yürü. Anam, istemiyorum tabi.
İstemiyor musun?
Otur. Seninle bir Mahmut oyunu oynayalım da sen bir kork. Şimdi görürsün.
Hadi gol. Ah.
Gel. Evet arkadaşlar, Oyun Doktorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Babylirious'la Maho oynuyoruz. Bir dakika Baby, sen buradaysan içeriden gelen sesler kim? Aa annesi geldi. Eyvah annesi geldi, mutfağı yakmıştım. Galiba işten kovuldum arkadaşlar.
Buraya kadar.
Arkadaşlar evet, işten kovulduğumun tam kanıtı olarak şu an görüyorsunuz. Ee, mutfağı yaktım. Galiba gidip onun parasını ödemem gerekiyor. Videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın lütfen.
Umut!
Efendim?
Gene beklerim.
E, tamam, görüşmek üzere.
Bir öpücük borcum var.
Güle güle, hadi bay bay. Arkadaşlar yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Gideyim de mutfağı yaptırayım bari.